Haftanın üçüncü gününde gelinlerim çıtır yufkalı tavuk yaptılar. İnşallah güzel yaptılar. Of bu çiğ ya. İçi çiğ. Oo. Altı yanmış. İçi çok çiğ. Şöyle kenarından koparacağım. Olsaymış güzel olacakmış da içi çiğ, altı da yandı. Gösterdiğim gibi. Olmadı. Birinci tabak olmadı. Yufkası da çıtır olmuş, tavuğu da pişmiş, püresi de güzel. Bu çok güzel olmuş. Bu tabak olsaymış iyi olacakmış, yanmasaymış, içi de çiğ kalmasaymış ama maalesef olmamış. İkinci tabak tamamdır. Bak bu da çiğ. Bak çiğ işte. Dışları kızardı, içleri pişmedi. Hatır için çiğ tavuk yiyorum. Ekran başındaki değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi sizin hatırınıza çiğ tavuğu bildiğiniz yiyorum. Size doğru bilgi verebileyim diye. Yani birinci tabak kadar çiğ değil. Birinci tabaktan daha idare eder. Püresi güzel. Yufka çıtır ama tavuk biraz daha pişmeliymiş bu tabak. Bu da çiğ. Al. Bu kızlar tavukları pişirmemişler. Bununla bu aynı. Geldik puanlamaya. Bu tabaktaki hiç pişmedi ama altı da yufkası yandı. Gösterdim. Bir puan. Bu tabakla bu tabak birbirine çok benziyor. Yufkaları çıtır olmuş, tavukları biraz daha pişmeliydi. Ama iki tabak aynı. Üçer puan. Üç puan. Üç puan. Bunların içinde en iyi pişen tavuk bu. Yufkada çıtır bu. Püresi de tamam. Beş puan. En güzeli bu. Bugün haftanın üçüncü günü iki gelinime üçer puan verdim. Bakalım ilk üç puan hangi gelinimin oldu?
İlk üç puan Yağnur. Bakalım ikinci üç puan haftanın üçüncü günü hangi gelinime gidiyor? Sapır sapır döküldüler işte gördüğünüz gibi. İkinci üç puan Seda. Hiç pişirmemiş. Şimdi günün en yüksek puanı ve tavuğu en güzel pişmiş, yufkası güzel çıtır ve püresi çok güzel. Acaba Deniz mi aldı yoksa Ayten mi? Günün en yüksek puanı beş puan kimin oldu? beş puan Ayten. Aferin Ayten. Deniz, üzgünüm, üzgünüm. Yakmışsın yavrum. Ah Deniz'im ya. Bak bütün yakmışsın be kızım. Tavuğun çiğ kalmış. İç, bu yufkanı yakmışsın. Tavuk çiğ bak. Bak. Çok üzüldüm. Üzgünüm.